Bir, bana fakir olduğunu biliyorum ben senin. Bana bak belki bugün yolunu buldun sen buldun. Böyle çıkarıyorum. Doğru mu? Bak biliyorum bak. Bir inkar etme biliyorum ben. İnkar biliyorum ben. Bu ne? Bulmadım. Doğru mu?
Ne?
Yolunu buldun mu bugün sen?
Ben sigaramı karnımı doyurdum geleceğim.
Peki tamam. Yarın dışarı bugün çıkmadın.
Mehmet abi o senin gibi gezip dolaşmıyor Mehmet abi ya Cihangir abi. Cihangir abi ortam görmüş bir insan Mehmet abi. Senin gibi Luna Park'ta büyümemiş.
Ya Cihangir be. Ama ama bir şey diyeceğim doğru söyle. Lan benim kalbim temiz niye böyle?
Benim de vallahi.
Ama kalbim temiz temiz.
He.
Niye böyle?
Mehmet abinin hatırı için ha. Yoksa olmaz Mehmet abi dedi.
E, ben dedim ben, ben dedim. Ben ben dedim böyle.
Cihan, he vallahi.
Ben dedim ben.
He vallahi. Cihangir çok seni, seni gerçekten seviyor.
Bir bak bana bak bir kıymetimi bil. Bak, bir- benim kıymetimi bil. Ben Ahmet'im ben dedim ben.
Aynen Mehmet abi dedi valla.
Ya aslan gibi bir abi ya.
E, ben dedim.
O senin güzelliğin abi. Allah razı olsun.
Yazık lan.
Sen aslan gibisin. Seni seviyoruz Cihangir abi. Sen bir tanesin. Kalbimizdesin.
Yani vallahi.
Ben dedim ha. Ben dedim Ahmet'im ben dedim.
Mehmet abinin kıymeti. Mehmet abi de gerçekten değerli bir abimiz.
Dur şey şaşırtma dur. Şaşırtma.
Tamam.
Bir yaptığım bizi.
Sen iyi yapmışsın maşallah.
Şaşırtma. Lan sevin beni seveyim mi?
He.
Ha seveyim.
Hı hı.
Sağ ol. Şey çöktü suratı çöktü ha.
Sen sevinecek insan mısın Mehmet abi ya? Ya yaşlanıyor.
Yok abi iyiydi benim hiç sorun.
Yaşlanıyor Mehmet abi ne yapsın?
Çöktü suratı çöktü.
Biraz yaşlanıyor abi artık. Yavaş yavaş zamanı doldu.
Çok mu sigara içiyor?
Hmm.
Sana dur göbeğine göre bir gömlek vereyim abi sen.
Ver abi.
Sen hafiften göbeklisin abi. Şu
Ben kalkayım beklerim.
Gidersin abi biraz otur abi.
Kimse bekleyecek abi ya.
Ya gidersin bırak gidersin he.
Gidip ne yapıyorsun?
Evinde de şey
Sohbet ediyoruz Mehmet abi desene Mehmet abi. Biraz yakalamışken Cihangir abi sohbet et Mehmet abi.
He. Cihangir. Bak gel bir şey diyeceğim sana. E, polisler bundan uzak dur tamam mı?
Tamam abi.
Kar, karışma karışma. Kar, bak karışma.
Tamam.
Sa, bana karışma. Sağ ol. Sağ ol. Bak. Tamam tamam. E, polis gördü mü gitti. Gel. Bak.
Polis bir şey yapar mı abi ya?
Bak. He.
Yapmaz.
Bana bak. Polis de görsen e, konuşma konuşma.
şu renk
He, git duymadı.
Ya yediriyor içiyor lahmacun lahmacun var ya.
Ha. Bana bak. Bak şimdi bana bak ben bir şey. E, görmedi işitmedi bir şey duymadı. Bir şey duymadı görmedi işitmedi. Görmedi işitmedi duymadık.
Helal Mehmet abi. Helal Mehmet abi. Konuş.
Bak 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 bak.
Helal Mehmet abi.
Bak bir daha söylüyorum.
Helal Mehmet abi.
Görmedik işitmedik duymadık.
Heh.
Sen bir şey duydun mu?
Yok.
Bir şey gördün mü?
Yok.
Yolda kavga da çıksa karışma.
Heh.
Bir şey görmedik duymadık.
Helal Mehmet abi. Helal Mehmet abi. Helal.
Karışma.
Helal Mehmet abi. Çok güzel.
Yazık ha. İnan yazık ha. Vallahi yazık ha. Yazık ya.
Tam edelim.
Diyor, diyor, doğru kardeşim. Görmedik işitmedik.
Seni tebrik ediyorum.
Görmedik, duymadık, bilmiyoruz.
Dolmadı yemiyor bilmiyoruz.
Az önce bana bir soru sordun ya. Az önce bana bir soru sordun ya benim kalbim temiz mi?
He.
Ya işte ispat etti.
Yazık, yazık, yazık. Yazık tabii.
Ya sen Muhammed'i göndersen aşağıda ya.
Sıkıntı yok abi.
Sen Muhammed'i aşağı gönderir misin abi?
Ne devam ediyor abi.
Tabii adam gönder.
Vallahi mı? Cihangir abi mi?
Cihangir abi canımız ciğerimiz ama hapşırana kadar.
Elazığlı mısın abi?
Hapşırdın ya her şeyi bitirdin abi.
Neresinde?
İyi abi tamam.
Aramızdaki sevgi aşk bitti abi, muhabbet bitti.
Değil mi? Vallahi biz de iki haftalıyız abi.
Yazık.
Aramıza birçok para soktu.
Aa, verdik verdik para verdik.
Bir sigara verir misin abi?
Tabii kendi vermiş yani verdik verdik de kendi vermiş.
Sigaranın nerede ben
Abi sen verdin, Ahmet abi verdi.
He.
Ben de ben de.
Bak, bak mesela atışıyor bana bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Az önce bana bir şey söylemişti Mehmet abi. Dedi ki benim yüreğim temiz mi? Kalbim temiz mi? Ben dedim ki temiz.
Evet.
Beni yanıltmadı. Az önceki hareketiyle.
Evet. Evet. Takdir ettim.
Bir kere de ben evet alkışlamak istiyorum.
Alkış o zaman abi.
Vallahi bravo abi. Sen de
Vay be.
Evet, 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 evet maalesef doğru.
Vallahi vallahi sen bravo.
Evet, evet maalesef doğru.
Alkış çalayım mı gaza geliyor. Alkış çal.
Türkçe abi.
Evet, evet kardeşim, ma maalesef doğru, maalesef doğru.
Vallahi bravo. Vallahi bravo abi.
İnan var ya, ben var ya, sırf sen var ya sevdiğim için buraya şey yap, aldırtırım ben.
E yoksa Mehmet abi
Afiyet olsun.
Yoksa var ya, inan var
diyor yok diyor.
Burayı sahip misin?
ya bırakmam ha.
Vallahi
Vallahi bırakmam vallahi. Bırakmam.
Vallahi inanırım.
Bırakmam vallahi.
Buranın sahip misin ki?
İnan var ya sırf sevdiğim için şey yaptım ben. Yoksa var ya bırakmam ben. Bırakmam.
Mehmet abi diyor Cihangir gelsin diyor. Ben onu seviyorum diyor. Ona
He.
Ben seviyorum abi ben hepimiz birbirini yeğeni
biraz yardım edelim diyor. Düşünüyor sağ olsun.
Yaz, yazık lan.
böyle değil tabii canım ya.
Ne oldu?
Cihangir abiye karşı gerçekten Mehmet abi sevgin gel,
Vallahi
E var var var.
sahte değil değil mi?
Yok değil yok sahte değil.
Yok yok abi
Gerçekten.
Doğru.
Gariban bir arkadaşımız.
vallahi vallahi.
Doğru. Lan ben var ya e, bil bakayım ben niye çektirmem niye konuşuyorum. Söyleyeyim mi sana?
Ne?
Polis bizi götürmesin diye çarptım ben.
Tamam abi yaptım.
Ama Cihangir abi sen bazen kan gölüne çevireceğim diyorsun. Atlıya basacağım diyorsun.
Ya yok öyle bir şey abi.
E ama ama diyorsun. Diyorsun. İyice saçmaladın ha. E kendi ağzınla diyorsun.
Tabii.
Abi tüm dünyada tiyatroları topla.
Bak bak.
Şimdi bunun sözcüsü
Başladı.
Bak bak başladı gene.
gözcüsü yok mu? Abi sen başladın.
Bak başladı.
Vallahi ödül alıyor genel kurmaylıklar.
Bak saçmalama ya.
Vallahi hangarlar dolmuş yer yok diyorlar ya.
Ka he tamam he. He de gitsin.
Vallahi billahi.
He tamam he tamam.
Tüm dünya ödül aldı benden başka.
He he tamam he öte tamam.
En son sen al diyorlar.
He tamam. Tamam he dünya ödül alır he.
Meteorolojiye kadar Kabe'de dönüyor tavaf.
Ya. He de gitsin he.
Vallahi her damla yağmura kadar ödül almış bunlar.
Tamam he tamam. He tamam bildiğin oku sen he.
Nasıl saydırdı?
Benim anlamadığım hani sen bir ara
Tamam.
Bizi nasıl ektiler ha?
Cihangir abi. Cihang, Cihangir abi hani o banka soygunu falan vardı.
Tamam he bildiğin oku sen he.
O ne ayak abi dedin yani bir ara.
Hollywood, Hollywood öyle İstanbul.
Ba banka soygunu neydi abi? Onu bir anlat.
Ben İstanbul'da da varım ama
Mehmet abi. Banka soygunu ne yani?
Vallahi bilmiyorum ki.
Hani diyor banka soygunu yapacağım kan gölüne çevireceğim. O ne demek? Söyle de böyle şeyler yapmasın. Yapma da polis alır götürür. Söyler misin kendine? Bir açıklama getir lütfen.
İnan vallahi bilmiyorum.
Söyle kendine söyle Mehmet abi.
ya benim ev bu benim araba var. Hollywood'da
Ne arabası Mehmet abi? Sor bakayım bir. Mehmet abi arabayı sor bakayım.
Hollywood'da Columbia Pictures'ın önünde duruyor her zaman.
Bence oturmuş herhalde.
Öyle mi?
Cihangir Göktaş dedim içeri girersin.
Var küçüğü de var orada ya.
Ha ismin yeterli yani.
Peki abi arkasında arkasında küçüğün
Ee, bayraklı
Hmm.
arkasında.
bayraklı aradı da araba çuf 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 Öyle
Sen
Abi hoş geldiniz.
dediği zaman Sezen mezen mesela.
Al dayı, al dikkat et.
Ya şimdi Mehmet abinin tek kızdığı konu ne biliyor musun abi?
He?
Mehmet abi. Şimdi Mehmet abimizin tek kızdığı konu diyorsun ki "Han kan gönlüne çevireceğim, hepinizi öldüreceğim diyor.
Geldi bir dakika.
Mehmet abi onu kızıyor. Deme diyor Cihangir öyle deme. Seni düşünüyor.
Tamam abi tamam.
Değil mi Mehmet abi?
Ta, evet evet.
Öyle şeyler demesin. Söyle kendisine.
Evet bak bak bak. Bak sen anlamıyorsun anlamıyorsun.
Heh.
Sen öyle diyorsun ya Allah'ıma var ya polisler götürür. Bak ben sana ciddi diyorum. İnan var polisler götürür.
Vallahi hepsi yeğen, hepsi dayım. Şimdi ben bunları korumayayım, kollamayayım devlete, millete karşı.
Vallahi yok. Bir öndeki kahve boşuna al.
Bir şey mi var yok mu?
Öndeki sağdaki boşuna.
Ne oluyor, ne olmuyor? Bir deniyoruz, bakıyoruz işte ha bir şey olmasın.
Neyi deniyorsun abi anlayamadım.
Ya deniyoruz var mı bir şey yok yok diyorlar. Yok yok.
Ne Mehmet abi mevzu ne anlamadım.
Ya ben dedim bir şey olmasın ha.
Abi
Bana inan ben anlamadım. Anlamadım ki.
Ne anlatıyor bak dinle iyi dinle.
Size onlara onlara hiç
Ki anlatıyorum ben anlamadım ha.
Dur abi dur kamera.
Anlatıyorum ben anlamadım vallahi.
Çoluk çocuk yaşında hep bunlar. Çocuk hep kızlar kadınlar. Yazık günahtır bir şey yapmamışlar.
Amerika mı?
Ya dünyanın her yerde bir şey yapmam.
Kardeş çok muazzam oldu da bu, bu olmadı.
Pis çatıyoruz ama dünyaya ha, o da iyi.
Çünkü yarın boğazı kazak giyecek var ya tadından yiyemez. Gri bir kazak.
Mehmet abi söyle dünyayla falan işi olmasın yani.
Ya siyah gömlek.
Normal hayata dönsün. Boş versin öyle şeyleri.
Kardeşime yakışıyor yapmasın güzel.
Söyler misin kendine?
Cengiz. Ya böyle dünyayla dünya sen işin olmasın.
Aslında açtı da sakal da biraz sakalları biraz
Dön normal hayatına dön ya.
Tamam abi.
kirlenmiş.
Değil mi Mehmet abi? Helikopter helikopter.
Diyor Cengiz ne helikopteri ya. Tövbe yarabbim. Neyden bahsediyorsun sen ya?
Ya ben Kızıl Ekim filmde oynadım.
Bak.
Bak mevzuya bak.
Amına koyayım.
Nükleer denizaltı kazası oluyor benden sonra.
Yani var ya artık var ya ben gülmekten kendimi yere atacağım ben şimdi ha.
Diyor bu Cihangir kimdi?
Gülmekten yere atacağım ha.
Lafa bak.
Bak.
Diyorum bak denizaltıları bırakıyorum film başı ben diyorum kuantuma geçiyorum.
Ben şimdi var ya gülmekten yere atacağım kendimi ben. Bak.
Diyor biz kuantum biliyoruz. Bizim yeğenler diyor biz İtalyanız zaten Brezilyalıyız. Diyor bu Cihangir kimdi? Dedim bak bak yaptıkları işe bak. Nükleer kaza oluyor beni arıyor. TWA'de bağlanıyor diyor Cihangir'e ne yapacaksın?
Abi bilmiyorum ben bilmiyorum ki. Ne, ya ne diyeyim ben, ben bilmiyorum ha.
Ama güzel şeyler anlatıyor. Bak iyi dinle.
He, he.
Adamlar da diyor biz hepsiyle uçtuk diyor.
Ya ben anlamadım bir şey ya.
Dünyayı gez TWA'den nasıl diyor biz gezmedik. Adam da diyor bir gez sonra sonra konuş.
Ben bir şey anlamadım ha.
Ama Cihangir abi güzel şeyler söylüyor. Bak iyi dinle.
He.
Ya diyor sen mi kurdun? Dedim yok ben elimi bile sürmedim. Diyor sen elini sürmeden de diyor. Dedim elimi sürmeden nasıl oluyor nükleer dedim. Bu oradan çıktı bir de kuantum üstüne. Kuantumda da oluyor. Dedim şanstır bu ya. Vallahi.
Hmm.
Ne dedi? Son dedi anlayabildin mi?
Ben anladım ya anladım.
Ne dedi?
Ya film oynamıyor televizyon falan.
He.
Onlar da
Yazık yazık.
İyi olacak, iyi olacak. İnşallah iyi olacak.
İçe iyi ol he.
İyi olacak. Cihangir abi iyi bir insan.
İstiyorum. He istiyorum he he.
Gerçekten de kalbi temiz.
Ya
He doğru.
İçinde bir kötülük.
Tom Cruise çağırdı bir saat gösterdi. Ben de saati gö böyle sardı polisler, e, federaller. Ben de saat gör benimkisi 6'yı mı 5'i gö 12 7'yi gösteriyor. Tutuyor rakam. O girdi içeri. Ben dedim gidiyorum dönüyorum. Gittim otelde kalmaya. Ortalık bir karıştı. Nükleer kazalar, füzyonlar.
Lan polis polis yok ya.
He.
Yok ki.
Başımıza iş açıyorduk yani. Ben bilsem buranın adresini veririm.
Şimdi Mehmet abinin kızdığı konu sen diyorsun ya kan gönlüne çevireceğim.
Ben gelsin diye.
Mehmet abi ona kızıyor yani.
Ee, ona, ona kızıyorum he.
Öyle öyle şeyler söylemedi.
Yapma yapma yapma. Yapma böyle şey deme.
Yani Mehmet abi ona kızıyor.
He ona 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 sinirleniyorum he.
Yoksa seni seviyor.
He.
Mehmet abi görüşürüz. Var mı bir emrin?
Yok ne diyeyim he.
İşte öyle.
Allah Allah Allah.
Brezilya han kapısına çevirmiş gidiyor gidiyor. Geliyor sen İtalya'yı nasıl geçiyorsun ben anlamıyorum ki. İtalya gümrüktür. Uçaklar gitse de dönüşünü sorarlar yani. Gümrük 135 IC ile dönüyor ya. Vatikan var. Bırakmayız yani. Hristiyanlık, Yahudilik, Musevilik bırakmaz.
Herkesin peşinde diyorsun öyle mi?
Ya geçtin İtalya'yı bir kez hadi izin aldın veya almadın. İkinci kez geçemezsin bize bildirmeden.
Allah Allah.
Tabii abi.
Kim size mi bildirmemiz lazım?
Terör işte.
Siz kimsiniz abi?
Bangır bangır bungur çıkış aynı Gülşen gibi film işte.
Yok hayır hayır siz kimsiniz? Siz kimsiniz ben onu anlayamadım.
Nasıl abi? Amerika.
Amerika ne oluyor ya?
Amerika ne oluyor?
Türkiye var abi sizin karşınızda ya.
Küba ile Kanada, Meksika yetiyor be.
Ya boş ver Amerika'yı var Amerika Mehmet abi.
Sen şakasın Allah.
Türkiye var öyle değil mi Mehmet abi?
Sen bütçeyi bütçeyi gördün bu seneki 2020'yi.
Boş her şey boş. Mehmet abi
<laughs> Sağ ol.
savaşabilir misiniz bizde?
E sizin kadar var Orta Doğu kadar.
E, Ya siz kimsiniz abi Amerika Abi yok ya.
Asya, Orta Doğu Asya'da değil miyiz? Sizin kadar varız abi.
Hüf dese hepiniz yıkılırsınız ya.
Ne desen ya.
Tabii abi kofçisiniz.
Avrupa'ya güveniyorum bu kadar.
Hep kofçisiniz abi siz ya. Yaramaz ya.
Deme öyle deme.
Yok abi Amerika olarak diyorum.
Gümrükleri de bize ver tam olsun
He?
Kendine demiyorum Amerika yani.
ha.
Kofti.
Deme öyle deme. Ben belki doğru ha yani.
Vallahi.
Ya katılıyorum ben doğru belki ya.
Doğru olan ne?
Ha 50 kağıt daha ver bak neler anlatacağım şimdi.
Sen doğru ha.
50 kağıt daha verdi. <laughs> Sen konuş bakalım bize.
Yağlı boyacıları bile anlatayım sana.
<laughs> Anlat dayı anlat
Nasıl çok bekliyorum
Ya valla
anlat.
ha.
yazık ya şey üzüldüm ben ha.
Biraz çıkartıp versen Mehmet abi onlara. Allah da sana ver.
Lan ben yarrak mı ne var mı? Ben bok ne var mı?
Mehmet abi. Mehmet abi onlara 20 lira ver be.
Paramız o operaya gidelim İtalya'ya vallahi.
Yok ben de yok.
Mehmet abi. Ver. Allah, ben vereceğim sana.
Geliriz burada bir yemek yeriz opera opera.
Söz vereceğim. Söz vereceğim. Versen 20 ben söz vereceğim.
Ne kadar?
20 ver ben söz vereceğim. Mehmet abi söz vereceğim. Söz dedim.
He?
Söz vereceğim.
Ya nişan sözü var burada özel gün. Her şey ayarlayacağız.
Cihangir abi takdim et. Hı.
Lan sağ olasın.
Allah senden razı olsun Mehmet abi. Ben sana yarın söz vereceğim Mehmet abi.
Yarın mı?
He abi. Tabii yarın vereceğim.
Yarın mı veriyor? Ama öyle anlamadı ki.
Ya vereceğim ya. <laughs> Karnı ağrıdı. Yarın söz vereceğim Mehmet abi sana. Tamam mı? Ya Allah şaka yaptım. Birazdan vereceğim. Ne şey değilsin. <laughs>
Cihangir.
Ya,
Yarın mı dedim ya.
Dur bir şey.
He abi.
Dur bir dakika. Benlik bir şey değil, benlik bir şey değil. Baba sıkıntı ne bir söyleyeyim sana. Sıkıntı evde baba. E, ev ve baba.
Sağ ol abi. Sağ ol. Sağ ol.
Babam bu benim, benim değil ya. Bu benim değil. Yengenle babaya veriyor.
Mehmet abi varsa bir 10 lira daha versene Cihangir abi. Versene bir 10 lira daha.
ya yeter yeter.
Yeter mi?
Yeter abi. Ne ne fark
Sen
Ver ver.
eder?
ver.
Vallahi yok gerek yok.
He ver ver. Mehmet abi ver bir 10 lira. Ver- Vereceğiz ver.
He?
Ver bir 10 lira vereceğiz.
Ya yeter abi.
Ver ver. Ver gariban Mehmet abi ver. Ver bir 10 lira daha ver.
Vereyim mi?
Ver ver.
Vereyim mi?
Ver abi ver. Bugün keyif etsin Cihangir abi.
Abi.
Heh. Hı. Akın abi sen Mehmet abi yarın verirsin.
Ben kalkayım abi.
Ha. Nereye gidiyorsun?
Beklerler vallahi. Hadi görüşürüz.
Parayı aldı gidiyor.
Hadi. Ee. Hadi görüşürüz abi.
Mehmet abi parayı aldın gidiyorsun desene.
Tanıştığımıza Nasıl buradayız abi.
Ne oldu parayı aldı. Parayı aldı gitti. Yarın Mehmet abi 30 milyon borçluyuz. Tamam mı?
Tamam yarın mı verelim?
Yarın vereceğiz 30 lira söz. Söz. Tamam mı?
Tamam da bu adam şimdi nasıl uyuyacak bu gece? Hiç onu düşünüyor musun?
Uyur, uyuyamam mı? E tamam abi.
Buyurun buyurun.
İyi o zaman tamam.
Vereceğim lan şimdi şaka yaptım.
Tamam.
Bay bay yap kameraya.